Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere altınelipek nokta com'dan gelen yazma siparişlerimi tanıtacağım. Ayrıca sizlere de çok tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kapıda ödemeli bir şekilde güvenle sipariş verebilirsiniz. Şimdi ben kendi seçtiğim modelleri göstereyim. Şu şekilde de bir ip hediye göndermişler. Ayrıca buradan da teşekkür ederim tekrar onlara. Ben bu şekilde bir tane tek renk mürdüm rengi yazma aldım arkadaşlar. Cenk marka. Kokusu da çok güzel. Bir tane de böyle yazma desenini göstereyim hemen şöyle açıp. Bunlara tek tek beraber oyalar yapacağız. Yaptıkça sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Eğer aynı yazmalardan sizde de varsa fikir olur size de. Bu da şöyle çok güzel bir yeşil çiçekli bir yazma. Bunu da hemen şöyle bir açıp bakalım. İçindeki çiçeklerin renklerine uyumlu bir şekilde çıtı pıtı çok güzel oyalar yapacağız inşallah arkadaşlar. Bu da siyah üzerine şöyle bakın. Bunun deseni benim gerçekten çok hoşuma gitti. Buna bayıldım arkadaşlar. Yazmalar göründüğünden de daha güzel geliyor. Bunlara da uygun modeller yapacağız birlikte inşallah. Bakın bu da benim favorilerimden oldu. Şöyle açıp göstereyim. Bu da Reyyan İpek arkadaşlar. Sipariş vermek isterseniz altınelipek nokta com'a girip kapıda ödemeli veya havale nasıl isterseniz o şekilde sipariş verebilirsiniz. Siparişleriniz güvenle elinize ulaşır arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altındaki yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla ben de yardımcı olmaya çalışırım. Bu da Cenk marka bebe mavisi, çok güzel. Harika bir yazma. Bunu da çok beğendim. Bakın bu da bir sonraki yazmamız.
Şöyle arkadaşlar, yazmalar Cenk marka, Reyyan İpek marka, çok kaliteli. Bakın dokusu böyle yumuşacık arkadaşlar. Hemen bir sonrakine geçiyorum. <clears throat> Bu arada biraz boğazım rahatsız. Sesim için herkesten özür dilerim. İnşallah rahatsız edici bir ses çıkmıyordur. Bakın arkadaşlar ne kadar kibar. Tam böyle çıtı pıtı şeker oyalar yapmalık bir yazma. Böyle bir şey bu da. Bakın arkadaşlar, yazmalar o kadar kaliteli ki. Tam böyle ömürlük, çeyizlik kullanmalık. Kızlarınızın çeyizine veya sipariş yapan arkadaşlarımız varsa tercih etmenizi ben tavsiye ederim. Videonun altına da sitenin linkini bırakırım. Açıklamalar kısmından siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tıkladığınız zaman site direkt açılacak. İnşallah güvenle sipariş verirsiniz, memnun kalırsınız. Şimdi hemen güzel bir modeli bunlardan birine yapmaya birlikte başlayalım. Arkadaşlar ben şu şekilde yazmamı kıvırdım. Bir ön hazırlık yaptım. Şimdi de sizinle beraber hemen modeli yapmaya başlıyorum. Şuradan ipimizi sabitleyelim. Başlarken çift düğüm atıyorum arkadaşlar. Kesince ipimizin açılma ihtimali kalmasın diye. Hemen ipimi kestim. Şöyle biraz daha yakınlaştırabilirim. Şimdi arkadaşlar hemen yanındaki zürafanın içine bir zürafa ve bu noktada bu zürafanın içine geri dönüş yapıyorum ve bir düğüm attım. Daha sonra buraya bir zürafa yaptım. Pardon, bir pırpır yaptık arkadaşlar. Pırpırımızın içine tekrar bir düğüm ve ipimi yukarı çıkardım.
Işığı ayarlamaya çalışıyorum kameradan. Sizlere daha net gösterebilmek adına. Şimdi arkadaşlar bakın. Buranın içine tekrar batıyorum ve tepesine minik bir pırpır yapacağım. İpin başını hafifçe tutuyorum ki istediğim boyda ayarlayabileyim diye. Tekrar bakın şuradan tutuyorum hafifçe ipimi ve aşağıya indirdim. Bakın burayı düğümü sıkmadan önce şöyle hafif ayarlayalım. Düğümlerimi yaparken hep şöyle sıkarak yapıyorum arkadaşlar. Hem oyamız ütülenmiş gibi olur hem de düğümlerimiz daha sıkı olur. Oyamızın da formu bozulmaz. Bakın tutuyorum ve düğüm atıyorum. Tekrar buranın içine bir minik pırpır daha yapalım. Sonra bakın tekrar aşağı inerken ipin tepesini, yani şurayı elimle tutuyorum arkadaşlar. Ve burayı komple tutup düğümümü öyle atıyorum. Bu şekilde oyalarımız ütüye ihtiyaç duymadan kalıp gibi duracaktır. Yeni öğrenen arkadaşlarımız için önemli püf noktaları bunlar arkadaşlar. Bakın tekrar ipin başını tutup elimle ayarlıyorum. Tutuyorum, düğümümü o şekilde çekiyorum. Tekrar bakın aşağı inerken ipin başını tutuyorum ki kontrol edebileyim diye. Bakın bıraktığım anda nasıl geldi gördünüz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi biz bugün sıralı bir model yapacağız arkadaşlar. Buraya küçük bir tane pırpır daha yapıyoruz. Buraya pırpırımı yaptıktan sonra hemen yanındaki zürafanın içine devam ediyorum. Zürafaların üstüne zürafa geçerken bu şekilde çift düğüm atarsanız oyanız dediğim gibi ütü istemez, daha muntazam ve daha dik durur arkadaşlar. Eğer tek düğüm yaparak ilerliyorsanız bir de bu şekilde yapmanızı öneririm.
Bakın oyam dimdik duruyor arkadaşlar. Ütü yapılmış gibi. Bu şekilde zürafaları ilerletiyorum. Bakın tekrar bir zürafa yaptım şimdi. Bunun içine tekrar geri dönüş yapıyorum. İpimin arkasını biraz ayarlayayım. Şimdi bu işlemin aynısından buraya tekrar yapacağım arkadaşlar. Bunlardan şöyle bir sıra hazırlayacağız ve üstüne başka bir model oya yapacağız. Videomuz gereksiz yere uzamasın. Bu kısmı ben halledeyim, tamamlayayım. Bir sonraki aşamaya gelelim ve beraber devam edelim. Evet hanımlar, bakın modelimizin alt sırasını bu şekilde tamamladım. Az önce size anlattığım işlemleri tekrar ederek bu şekilde devam ettirdim. Şimdi de hemen bir sonraki aşamaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce ipimizi şuradan sabitliyoruz hemen. Ve buraya pırpırımı yapmaya başlıyorum. Şöyle kameranın açısını güzelce ayarlayalım, net görünsün inşallah. Buraya bir pırpır yaptım. Şimdi ikinci pırpırımı ve yanına üçüncü pırpırımı çift düğüm atarak tamamlıyorum. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bu noktada ipimi kesmiyorum. Çift düğüm atarak aşağı iniyorum arkadaşlar direkt. Sonra bakın buraya da aşağı dediğim şurada oluşturduğumuz, daha önce hazırladığımız pırpırların içine iniyoruz. Ve bunun içine pırpırımı hemen yapıyorum. Düğümümüzü sıkmadan önce boyunu kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bakın istediğim ölçüde olana kadar çekiyorum. Şuradan tutuyorum ve şimdi bunu tuttum. Ondan sonra düğümümü çekiyorum. Devam ediyorum. Yanına bir pırpır daha.
Ve şimdi yanına tekrar bakın iki tane düğüm attım ve üçüncü pırpırımı o şekilde tamamlıyorum. Şuradan da boyunu ayarlıyoruz. Burayı elimizle tutup düğümümüzü çekiyoruz. Şimdi renkten dolayı kamerada tam görünmemiş olabilir. Hemen diğer renkte de göstereceğim. Bu arada şu aradaki ipleri de keseceğiz arkadaşlar. Onu da göstereyim. Başlarken ve biterken çift düğüm attığımız için buralarda ipimizi rahatça kesebiliriz. Açılma olmayacaktır. Şuradaki ipimi de dikkatli bir şekilde alayım. Şimdi hemen bir de sarıyla göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kameramın yerini değiştirdim. İnşallah bu şekilde doğru ışıkla daha net anlaşılacak. İpimi bakın buradan sabitliyorum hemen. Başlarken çift düğüm atıyorum. Çift düğüm attığım için ipimi rahatça kesebilirim. Dibinden derin bir şekilde alıyorum arkadaşlar. Ve buraya pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Birinci pırpırımı oluşturdum. Yanına ikinciyi ve üçüncüyü. Bu şekilde üç tane pırpır yaptım. Buraya gelirken ipimi kesmeden indirdim ve buraya tekrar üç tane pırpır oluşturuyorum. Pırpırlarımızın boylarını istediğimiz ölçüde ayarlıyoruz arkadaşlar. Düğümlerimizi sıkmadan bakın şu şekilde biraz ben bunu küçülteceğim. Şimdi istediğim ölçüye geldi. Yanına ikinciyi Ve şimdi üçüncüyü yapıyorum. Üçüncüyü yaparken de çift düğüm attım. Çünkü ipimi keseceğim arkadaşlar. Modelimiz sıralı bir model. Bu şekilde ilerleyeceğim. Şimdi ben diğerlerini de tamamlayayım kamera arkasında. Modelin nasıl yapıldığı anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum. İnşallah anlatabilmişimdir. Biraz hasta olduğum için ellerimde titreme yapıyor arkadaşlar. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Şimdi diğerlerini de tamamlayayım. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimizin de bitmiş hali bu şekilde. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden, fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bugünkü modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere elli liraya yapabilirsiniz. Gene de tabii ki herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.